Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu C N C torna programlamasında program yazılırken parça resmini çizen kişilerin neye dikkat edeceklerini anlatmak olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada alın sıfırımız var. Genelde C N C tornalarda arkadaşlar mutlak programlama yapılır. Yani mutlak değerler üzerinden programlama yapılır. Yani alın sıfırından dağıtılarak programlama yapılır arkadaşlar. Bunu söyledikten sonra burada bir parça resmi çizdik. Çap otuz dedik. Çap yirmi dedik. Derinliğimiz yirmi ve tam boyumuz elli arkadaşlar. Burada da programı kısaca yazdık arkadaşlar. Düşünün ki arkadaşlar bu parçanın işleme yönü ters çevrilecek. Yani bu parçayı biz böyle takla attıracağız arkadaşlar. Ve takla attırdıktan sonra onu da gösterelim arkadaşlar. Bu bunun yüz seksen derece dönmüş hali. Eğer işleme planlamasında değişiklik olduğu zaman, yani buradan işlenecekken buradan işlenmeye karar verilince arkadaşlar, yani operatör buna karar verirse, dolayısıyla ölçülendirmenin sıfırları, dağıtılacak ölçüler otomatikman değişecek arkadaşlar. Neden değişecek? Çünkü parçayı ters çevirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani üretim aşamasında veya numune üretimlerde bu parça böyle işlenecekken eğer diğer taraftan işlenmeye karar verilirse çizim yapan arkadaşın bunları tekrar ölçülendirmesi gerekiyor. Yani bu sefer arkasından dağıtmaya başlıyor arkadaşlar ölçüleri. Gördüğünüz gibi burada önden dağıtılmıştı. Parçayı ters çevirdik. Bu sefer buradan dağıtılıyor ölçüler. Yani bura Z'i arkadaşlar, buranın Z'i sıfır kabul ediliyor. Ölçüler tekrar dağıtılıyor. Kabaca burada programını da yazdık arkadaşlar. Program değişeceği için parça çünkü ters çevriliyor. Burada basit X otuz iki Z sıfıra yaklaşıyor arkadaşlar. Tıraşlama yapıyor. X otuza çıkıyor burada. Z eksi otuza gidiyor arkadaşlar. X yirmiye inerek ellide tamamlıyor arkadaşlar. Yani burada demek istediğim konu şu arkadaşlar.
Program yazılırken parça resimleri parçanın ne tarafından işleneceğini bilerek ona göre ölçülendirme yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani bu resimde eğer ölçülendirme bu taraftan verilirse bu program yazımında arkadaşlar sıkıntı yaşanıyor. Operatör arkadaşlarım bunu tekrar Z'leri buradan hesaplaması gerekiyor arkadaşlar. Bu anlattığım konular önemlidir arkadaşlar. Herhangi bir firmada çalışıyorsanız, herhangi bir firmada çalışıyorsanız özellikle numune üretimlerde böyle farklı işleme yönleri oluştuğu zaman burada tekrar ölçülendirme yapmak gerektiğini arkadaşlar çizim yapan arkadaşların e, dikkat etmesi gerekiyor. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.